Her konteyner dünya pazarına atılan yeni bir adım. Peki bir konteynerin denizdeki yolculuğu nasıl başlar? Bunun öncesindeki süreçler, hazırlık süreçleri, gemiye yüklenene kadarki süreç nasıl ilerler? Dilerseniz gelin bu videomuzda kısaca bir deniz ihracat operasyonunun nasıl gerçekleştirildiğini beraberce inceleyelim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Değerli arkadaşlar, her videonun başında bahsettiğim gibi bu videomuzda da lütfen videoyu beğenmeyi, eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve sorularınızla yorumlar kısmında bize mutlaka dönüş yapmayı unutmayın. Daha önce de bahsettiğim üzere bu tarz videolara ulaşmakta güçlük çeken ya da bu tarz videolara ulaşmaya çalışan ancak haberi olmayan diğer kullanıcıların da bu tarz videoları daha rahat erişimini sağlamak açısından vereceğiniz destekler çok önemli. Hepinize en başında bir kez daha teşekkür ediyorum. Peki bir konteynerin ihracat yolculuğu nasıl başlar? Farz edelim ki müşterinize teklifi sundunuz. Sizden denizyolu ihracat teklifi istedi. Teklifi sundunuz siz ya da satış takımınız. Müşterinizden de olumlu şekilde bir geri dönüş oldu. Öncelikle tabii yapılması gereken şu ki müşterinizden hangi gün yükleme uygun olduğunu öğrenmeniz gerekiyor. Müşteri size yükleyebileceği dönemi hafta ya da gün olarak söyledi. Bu noktada fiyatını verdiğiniz, servisini kullanacağınız acente yani armatörün limandaki şubesine, acenteye dönüp acenteden gemi tarihlerini alabiliyorsunuz. Acenteden gemi tarihlerini aldıktan sonra müşterinizle bunu paylaşır. Hangi gemiye yüklemek istediğinden onunla ilgili müşterinizden bilgisini alırsınız. Müşteri size X gemisiyle yüklemek istediğini belirtti. İşte bu noktadan itibaren bizim operasyonel sürecimiz başlıyor. X gemisine yüklenecek. X gemisi için zaten müşteriye verilmiş belli tarihler var. Nedir bu belli tarihler? Ardiyesiz giriş tarihi, cut-off tarihi ve talimat cut-off tarihi. Üç tane tarih kullanıyoruz genel itibariyle. Şimdi ardiyesiz giriş dediğimiz şu. Her geminin limandan kalkmadan önce belirli bir süre öncesine kadar konteynerin yüklenip tekrar limana dönmesi için serbest bir süresi var. Buna ardiyesiz giriş tarihi diyoruz. Ardiyesiz giriş tarihi olduğu andan itibaren yüklenmiş bir konteyneri alıp limana tekrar getirmeniz ve limanda gerekli işlemleri yapması için bu konteynerin limana girmiş olması ardiyesiz giriş tarihinden önce yapılırsa liman tarafından acenteye, acente tarafından da size belirli günlük bir ardiye ücreti oluşur. Yani ardiyesiz giriş tarihinden kastımız limana konteynerin ücretsiz bir şekilde girdikten sonra ekstra bir ücret talep etmeden limanda geminin kalkmasını beklemesi kısmı. İkinci biraz önce bahsettiğimiz konu talimat cutoff'u. Talimat cutoff'u konşimento talimatı için acente tarafından o gemi özelinde verilen son tarih ve son saattir. O saate kadar acente sizden yükleme talimatınızı bekler. Beyanname cutoff'u ise Yüklediğiniz konteynerin ihracat gümrük beyannamesinin tamamlanması ve acenteye teslim edilmesi için acente tarafından verilmiş son tarihtir. Şimdi bu üç kavramı öğrendiğimize göre müşterimize geminin detaylarını gönderiyoruz. R D C giriş tarihi, tabii bununla beraber öncelikle geminin adı, sefer numarası, gerek gerektiği zamanlarda sigorta yaptırılacak ise genelde sigorta için talep edilen geminin yapım yılı, İ M O numarası, geminin bayrağı gibi bilgileri müşterimize ilettik. Cut-off tarihlerimizi, R D C giriş tarihlerimizi ilettik ve müşteri, müşteriden hangi gün yükleyeceğini sorduk. Müşteri de cut-off'tan bir gün önce yükleyebileceğini ifade etti. Acente olarak hangi acenteyi kullanacaksak o acenteye bir booking yani rezervasyon geçiyoruz. Ve diyoruz ki ben şu tarihte şu firma için bu gemiye bir tane konteyner yüklemek istiyorum. Dediğim gibi ilk yapılacak iş booking acente tarafından. Acenteden size onay da geliyor. Şimdi müşterinizle ilk yapacağınız iş tabii ki genellikle nasıl bir yükleme yapacağıyla alakalı. Yani burada kullanabileceğimiz genelde iki tür yüklememiz var. Birisi geçici kabul dediğimiz. Geçici kabul nedir? Liman sahasından ya da acentenin belirlediği bir depodan konteynerin çıkması, müşterinizin kapısına ya da belirli bir noktaya yükleme yapılacak farklı bir noktaya gitmesi, orada yüklenmesi ve tekrar limana geri dönmesi. Eğer müşteriniz bu işi, bu yüklemeyi belirli bir noktada, liman dışındaki bir noktada yapmak istiyorsa geçici kabul işlemi uygulayarak konteyneri limandan çıkaracağız. Eğer müşteri ben limanda yükleyeceğim derse daha farklı bir prosedürle ilerliyoruz. Bu noktada malzemeler limana geliyor. Acente tarafından limana konteyner serdirme dediğimiz işlem yapılıyor. Nedir bu işlem? Acenteye diyoruz ki şu tarihte limanda, limanda yükleme sahasında biz bu yükü yüklemek istiyoruz. Bu yük için konteynerin serilmesini talep ediyoruz. Konteyner serilmesi demek yükleme sahasına acente tarafından liman içerisindeki o yükleme sahasına konteynerin getirilmesi ve yüklemeye açık halde e, kapaklarını açarak yükleme gününde, yükleme saati, belirttiğiniz yükleme günü ve saatinde hazır edilmesi anlamına geliyor. Ancak sıklıkla kullanılan aslına bakarsanız genelde ihracatçıların kendi depolarında ya da kendi fabrikalarında ya da kendi tesislerinde konteyner yüklemesi şeklinde ilerliyor. Yani geçici kabul yapıyoruz. Bu noktada müşteri dedi ki evet ben kendi fabrikamda şu gün yüklemek istiyorum. Acenteye bu şekilde booking geçtiniz. Acenteden konteyner alım yeri bilgisini almanız gerekir. Acente size konteyneri limandan da verebilir, tahsis edebilir. Liman dışında farklı bir depodan da tahsis edebilir. Bunun için size zaten föy denilen hani bu konteyneri, boş konteyneri nereden ne zaman alabileceğinize dair bir föy iletir. Bu föyü aldıktan sonra eğer iç nakliye konusunda bir tedarikçi kullanıyorsanız iç nakliyedeki tedarikçinize dönersiniz.
İç nakliyedeki tedarikçinize föyü iletirsiniz ve sizin adınıza o konteyneri depodan ya da limandan teslim almasını sağlarsınız. Buraya kadar boş konteyneri aldık. Artık konteyneri limandan ya da depodan çıkartıp müşterinin kapısına götürebiliriz. Bu noktada doğrulanmış brüt ağırlık dediğimiz sistem devreye giriyor. Nedir doğrulanmış brüt ağırlık? Konteyner onu iç nakliyeyle götürecek aracın üzerindeyken ve boşken çıkışta ya da herhangi bir noktada, bunu onaylı kantarların yapabildiği herhangi bir noktada bir boş ağırlığını alırız. Yani tır artı üzerindeki boş konteynerin ağırlığını. Daha sonra yükledikten sonra müşteriniz tekrar yüklü konteynerin ve yine tırın ağırlığını aynı kantarda alır ve aradaki farkı müşteriye yükleme tonajının o olduğu anlamında sunarız. Yani doğrulanmış brüt ağırlığı olmadan ya da e, teori, pratikteki ismi V G M olmadan hiçbir şekilde bunu zaten gemiye yüklemiyorsunuz. V G M'de şunu unutmayın arkadaşlar. Toplam yapılmış yüklemeden sonra alınan toplam ağırlıkta size konteynerin boş darasıyla beraber bir ağırlık sunulur. Örneğin konteynerin darası dört bin sekiz yüz kilo, yapılmış V G M on bin kiloysa on bin kilodan dört bin sekiz yüz kiloyu çıkartır, beş bin iki yüz kilo olarak müşterinize net ağırlığını, yani içine yüklediği malzemenin ağırlığını bu şekilde sunarsınız. Şimdi konteyner boş V G M'e girdi. Müşterinize götürdünüz. Bu arada konteyner limandan ya da depodan çıkarken arkasına yüklemeden sonra takılması gereken mühür de zaten kaptan tarafından alınır. Yani iç nakliyi gerçekleştirecek kaptan tarafından. Siz müşterinize zaten boş konteyner aldıktan sonra maille konteyner bilgilerini bir kez daha iletirsiniz. Yani iç nakliyi yapacak araç plakası, tırın dorse ve çekici plakası, bununla birlikte konteyner numarası, konteynerle beraber alınan mühürün numarası. Bunları da bildirirsiniz. Yalnız bu noktada şunu da atlamamak gerekir iç nakliye organizasyonu yaparken. Eğer müşteriniz liman dışında, liman gümrüğü dışında farklı bir gümrükte gümrükleme yapmak istiyorsa, yani ihracat gümrüğünü yapmak istiyorsa ya da serbest bölgede faaliyet gösteren bir firmaysa bu noktada ikinci iskele dediğimiz ikinci bir liman gümrüğünde gümrük işleminin yapılması gerektiğinden dolayı iç nakliye için ayarlayacağınız aracın teminatlı bir araç olması gerekiyor. Teminatlı bir araç olmadan bu işlemi gerçekleştiremiyorsunuz. Farz edelim ki bizim örneğimizde müşteri liman gümrüğünde yapacak. Aracı aldık, özür dilerim, konteyner aldık. Aracı müşterinizin kapısına getirdiniz. Müşteriniz yüklemeyi gerçekleştirdi.
Yükleme bittikten sonra konteynerin kapılarını kapattı. Arkasına mühürü taktı. Biz tekrar bu konteyneri limana sevk edeceğiz. Limana sevk etmeden önce acenteden dolu giriş için, limana dolu giriş için bir onay alırız. Dolu giriş onayı. V G M'i de yaptırdık limana girmeden önce dolu halde müşterimize bilgileri de ilettik ve konteyneri limana teslim ettik dolduktan sonra dolu halde. Müşterinizden siz bilgileri zaten atmıştınız, konteyner bilgilerini, işte gemi bilgilerini. Gümrükçüsüyle bu bilgileri paylaşması gerekiyor ki bir gümrük beyannamesi açılsın. Yalnız bununla birlikte attığınız bu e, dolu ağırlıkla, yani V G M ağırlığıyla beraber müşterinizden de bir konşimento talimatı ya da B L talimatı, kısaca Bill of Lading talimatını talep ediyorsunuz. Bu Bill of Lading talimatına ne olur? İşte gö- gönderici ya da shipper ya da ihracatçı, e, consignee, alıcı ya da ithalatçı. Bununla beraber notify, ekstra bir başka bir adres varsa ya da başka bir firmanın da bu konşimento üzerinde görünmesi gerekiyorsa notify kısmı ile ilgili bu üç bilgiyi aldık. Konteyner numarası, mühür numarası var zaten. Talimatımızda gemi adı, seferi oluyor. Bununla birlikte konteynerin içinde kapa dedi. Konteynerin içindeki malı, mala ait kapa dedi. Malın net ağırlığı, malın brüt ağırlığı, konteynerin içine yüklenen ve malın tanımı, konteynere yüklenen malın tanımı. Bununla beraber birçok acente G T I P numarasını, yani ma-, içine yüklenen malzemenin gümrük tarife pozisyon numarasını da sizden talep edecektir. G T I P numarasını aldıktan sonra bizim için temel bilgileri almış oluruz. Bu noktada tabii müşterinizden talep etmeniz gereken bir başka bilgi daha var. Konşimentonun hangi tarzda oluşturulacağı. Yani orijinal bir konşimento mu olacak, bir C W A bill mi o istiyor? Bunları daha önceki videolarımda bahsetmiştim, anlatmıştım. Ya da bir telex release mi istiyor diye bölgeye göre. Müşteriniz bunu da size talimatını geçtikten sonra, talimatta bunu da belirttikten sonra aldığınız konşimento talimatını acenteyle paylaşıyorsunuz ki draft konşimento oluşsun. Draft konşimento yani taslak konşimento. Benim gönderdiğim bilgilerle acente, gemi acentesi bir konşimento hazırlıyor. Bu noktada yalnız şunu da unutmayın ki günümüzde birçok acente aslında online sistem üzerinden çalışmakta. Manuel çalışan acenteler olmakla birlikte online sistemdeki acenteler için konşimento bilgilerini onların online sistem üzerinde shipping instruction dediğimiz, yani yükleme bilgilerini girdiğimiz bölüme girer ve sistem üzerinden biz de draft yani taslak konşimentoyu çekebiliriz. Manuel giderse de acenteye siz bunu iletirsiniz. Acente size bir draft konşimento iletir. Draft konşimentoyu aldıktan sonra müşterinizle paylaşırsınız. Müşterinizin kontrol etmesini istersiniz. Arkadaşlar bunu unutmayın. Çok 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 samimi bile olsanız, çok çok güven de duysanız deniz yolundaki işlemler karayolu gibi değildir. Karayolunda biraz daha böyle WhatsApp, telefon, mesaj üzerinden yürütebileceğiniz işlemler olmasına rağmen deniz yolunda harf hatalarından kaynaklı bile Acente tarafından ekstra ücretler oluşabildiği için bu noktada yaptığınız bütün işleri deniz yolunda yazılı yapmanızı, yani mail yapmanızı bu noktada üzerine basarak sizi uyarmak isterim. Müşterinize ilettiğiniz taslak konşimentoyu, taslak konşimentoya ya da draft B L'e, draft B L'i al, müşteri onayladı. Onayladıysa sistemden ya da manuel yaptırdıysanız acentenize bunun onayını verebilirsiniz. Müşterinin talep ettiği şekilde oluşması için. Eğer müşteri herhangi bir revize, yani değişiklik isterse de revize talimatını ya da değişikliğin nerede yapması gerek, nerede olması gerektiği konusunda müşterinizden talimatınızı alırsınız. Değiştirilmiş konşimento talimatını yine acenteye ya da sistem üzerinden o değişikliği gerçekleştirirsiniz. Unutmayın ki arkadaşlar, konşimentolar gemi kalkana kadarki süreçte netleştirilmek zorundadır. Gemi kalktıktan sonra birçok acente konşimento değişikliği ya da konşimento üzerinde yapılabilecek bir değişiklikle ilgili sizden ekstra rakamlar talep edecektir. Acentesine göre de farklı rakamlar uygulanmaktadır. Konşimento kısmını hallettik. İkinci adım müşterinizin gümrüğü tamamlaması kısmı. Müşterinize gemi bilgilerini verirken zaten acenteyi de verdiğiniz için, hangi acente olduğunu söylediğiniz için gemiyi opere eden zaten bu gümrükçüsüyle de paylaşılmıştır. Gümrükçüsü beyannamesini açtıktan sonra kapanmış beyannamenin hangi acenteye teslim edilmesi gerektiğini, hangi acentenin gümrükçüsüne teslim edilmesi gerektiğini biliyordur ama kapanmış beyannamenin bir örneğini, yani görüntü anlamında bir örneğini siz gümrükçüden ya da müşteriden de mutlaka temin edin ve bunu acenteyle de mutlaka paylaşın ya da acentenin gümrükçüsüyle de mutlaka paylaşın. Dönem dönem beyanname gelmedi, beyannameye ulaşılamadı gibi acenteden size bilgiler de gelebilir. Bu noktanın önüne geçebilmek için, bu sıkıntıların önüne geçebilmek için acente ile bunu paylaşmanızda fayda var. Her şeyi tamamladık. Gemiye yükledik malzememizi. Artık geminin çıkışını bekliyoruz. Çıkış anında müşterinize çıkış ihbarını gönderirsiniz. Geminin hareket ettiğine dair. Birçok acentenin sisteminde zaten online tracking dediğimiz online takip sistemi var. Konşimento numarası, konteyner numarası ya da rezervasyon numarası üzerinden o konteynerin tahmini E T A'sı, yani tahmini ulaşma tarihi sistemde, acentenin sisteminde görülüyor. Buna göre müşterinizi zaten bilgi anlamında yönlendirirsiniz. Gemi kalktıktan sonra müşterinizin talep ettiği şekilde ona konşimentosunu iletirsiniz. Eğer C V bill ya da telex talep ettiyse zaten bunu mail üzerine iletmeniz yeterli olacaktır. Ancak orijinal bir konşimento istiyorsa genellikle konşimento kıymetli evrak olduğu için birçok forwarder müşterisinden kargo taahhütnamesi isteyebilir. Çünkü kargo esnasında kaybolması durumunda acenteden yenisini çıkartmak, yenisini bastırtmak, işte banka teminat mektupları falan gibi böyle e, bürokratik anlamda zorlayıcı noktalardan sonra ancak olabiliyor. Bu noktada müşterinizin buna onay verdiğini, vermesi gerektiğini onunla paylaşın. Elinizde de bu bilgi bulunsun. Artık tamamen konşimentomuzda kargolayıp müşteri teslim ettikten sonraki kısımda yapılabilecek operasyonel şey sadece geminin takibini yapmak anlamına kalıyor. Siz gemiyi mümkün mertebe, eğer transit süresi uzun bir gemi ise düzenli olarak müşterinize online tracking üzerinden yaptığınız kontrollerle müşterinizi bilgilendirmeniz ve en sonunda müşteri teslimat noktasına ulaştığı ya da teslim limanına ulaştığı durumda müşteriyi bilgilendirmeniz gerekiyor. Umarım bu anlattığım sistem sizin için faydalı, verimli olmuştur. Kafanızda da soru işareti kalmamıştır. Ancak yine sorularınız olursa aşağıda yorum kısmında mutlaka bekliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar, herkese başarılar diliyorum.